12 yaşındaki Abdülkadir Gökkaya depremden 128 saat sonra enkazdan çıkarılmıştı. Bir ay sonra kendisini hayata döndüren itfaiye erleriyle hastanede buluştu.
Metrede alıyorum, ölçeceğim bile.
Bir de ölçmemiz lazım ya.
128 saat sonra kurtarıldı, bir ay sonra kendisini kurtaran kahramanlarla buluştu.
Hoş geldiniz abi.
12 yaşındaki Abdülkadir Gökkaya depreme Gaziantep'te yakalandı. 7 katlı apartmanın enkazında kaldı.
2 gündü geçtikten sonra üçüncü gün umudu kestim zaten. Bağırıyorlardı, ben sesleniyordum. Sesleri gelmiyordu.
Günlerce kurtarılmayı bekledi. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri sonunda Abdülkadir'e ulaştı.
Üşüyorum dedi. Hemen Unka ilk müdahaleyi yaptı. Sonra tekrar çalışmamıza devam ettik. Bizden ilk istediği de zaten kola, cips.
İtfaiye ekibi Abdülkadir'i hastanede ziyaret etti. Buluşmada duygu dolu anlar yaşandı.
Allah çok yardım etsin onlara.